DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese günaydın. Ben Zeynep Yiğit. Bugün 20 Ekim Perşembe günü yine bir KRIPTO TIME yayınımızda daha sizlerle birlikteyiz. Dün biliyorsunuz ki Tesla'nın bilançosu açıklandı. Biraz sonra bunlara değineceğiz ama onun dışında yine ABD tarafında 5 kitap biliyorsunuz ki mevcut ekonomik göstergeyle alakalı rapor yayımlandı. Raporun detaylarına geçecek olursak eğer bir önceki rapora göre ekonomik faaliyetler bir miktarda olsa genişleme gösterdi. Onun dışında notlarıma bakıyorum. Yüksek faiz ve enflasyonla beraber arz kesintileri ve zayıf taleple karşılaşıldı. Bunun haricinde baktığımızda perakende harcamaları sabit kalırken sınırlı stok yüzünden ve araç fiyatlarındaki oldukça yüksek fiyatlamalar yüzünden araç fiyatları ve araç satışları oldukça düşüş gözlemlendi. Bunun yanı sıra yine inşaat tarafında ve konut fiyatlarındaki artış sebebiyle yine biliyorsunuz ki konuttaki satış fiyatları, satışlar oldukça azaldığı gözlemlendi. Zaten geçtiğimiz haftalarda açıklanan verilerle de bu desteklenmişti. 5 kitapla beraber yine tekrardan bunun detaylarını almış olduk. Bunun haricinde baktığımızda seyahat ve turizm harcamaları bir önceki rapora göre genişleme kaydetti. Üretimde düşüş raporlandı. Bunun haricinde kısmen tedarik zinciri harcamalarında birazcık kısıtlama gerçekleşti ve bunun nedeniyle de imalat sabit kaldı. İmalat sektörü sabit kaldı açıklaması bizlerle yapıldı. Bunun haricinde ise finansal olmayan ürünlere biraz daha arz çoğaldı. Finansal ürünlere talepler azaldı. Yani kısacası risk iştahında azalmalar gerçekleşti. Son olarak da söyleyeceğimiz aslında iş gücü piyasasında bir miktar bir önceki aya oranla daha fazla insan işe girmiş bulundu. Bunu zaten bu ay içerisinde aldığımız hem tarım dışı istihdam hem de işsizlik verisiyle beraber desteklemiş olduk. Bir problem daha var. Şöyle ki hem yüksek faiz hem de yüksek enflasyon nedeniyle işverenler de şu anda biraz zor durumda olduğu için göç kriziyle beraber bu işçi maliyetlerini düşürmek adına Sigortasız işçi çalışmaya eğilimli olduklarını gösterdiler. Bu da aslında birazcık yani Amerika ekonomisi için biraz kötü bir gelişme diyebiliriz. Son olarak ise fiyat artışları sürekli devam etti. Yani enflasyon bir miktar daha bizlerin yakasını bırakmayacak diyebiliriz. ABD tarafında biliyorsunuz ki zaten bu senenin Mart ayından itibaren FED Başkanı Powell'ın da sürekli olarak söylemiş olduğu enflasyonla mücadele söylemleri, bunun için de faiz artırımlarına devam edeceklerini açıklamışlardı. Geçtiğimiz haftalar içerisinde FED toplantılarının tutanaklarında da bunlara değinildi ve önümüzdeki senenin ortasına doğru büyük ihtimalle faiz artışlarına devam edecekler ve faiz, yani enflasyon istedikleri orana %2 oranına gelene kadar da faiz artımlarını devam ettireceklerini açıkladılar. Önümüzdeki iki tane faiz kararı var. Birisi Kasım'ın ikisinde alacağımız faiz kararı. Diğeri de biliyorsunuz ki Aralık ayında, yılın son ayında alacağımız faiz kararı. Piyasa beklentisi enflasyonun yavaş zayıflamasıyla beraber 75 baz puanlık bir artış olması yönünde. Bu desteklenecektir. Belki 100 baz puanlık bir artış da bekleniyor olacaktır ama 5 kitap detayları bu şekildeydi. Dilerseniz bugün yine önemli gelişmelerimiz var. Hem yurt içi tarafından faiz kararını alacağız, hem de Tesla'nın bilançosu ve onun haricinde yurt içinde ve yurt dışında kripto paralarda yaşanan önemli gelişmeleri değerlendiriyor olacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi söylemiş olduğum gibi büyük dünya endekslerine bakacak olursak öncelikle bugün saat 14.00'da biliyorsunuz ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan faiz kararını alacağız. Faiz kararı öncesinde Borsa İstanbul'da bu hafta oldukça güzel bir ivme gerçekleşti. Bunun sebebi aslında bilanço döneminde olmamızdan dolayı olduğunu söyleyebilirim. Bankacılık sektöründeki önemli bankalardan olumlu pozitif bilançolar geldi. Bu da BIST 100 endeksine oldukça güzel bir katkı sağladığını söyleyebilirim. Zaten söylediğim gibi bilanço dönemi, onun dışında bugün içerisinde yine faiz kararını alacağız. Faiz kararında 100 baz puanlık yine bir geri çekilme bekleniyor. Bir azaltım bekleniyor. Yani %11 seviyelerine geri çekilmesi bekleniyor. O sebepten dolayı piyasada dolar tarafında bir yükselme, hatta bugün içerisinde veya birkaç gün içerisinde 19 seviyelerine test edilmesi bekleniyor diyebiliriz. Borsa İstanbul şu anda 3916 puanda. Onun dışında ABD tarafındaki Dow Jones Endeksi 30.423, S&P 500 3695 puanda. Bunun haricinde ise bilançolarını aldığımız teknoloji hisseleri ve teknoloji endeksi olan 10.000, Nasdaq 10.680 puanda olduğunu söyleyebilirim. Bir de emtia tarafına göz atacak olursak ons altın şu anda 1631 dolarda fiyatlanıyor. Ons altın bir miktar yine baskılanmaya devam ediyor. Bu ay içerisinde biliyorsunuz ki 1730 dolar seviyelerine kadar yükselmişti. Bu da dolar endeksindeki geri çekilme ve ABD tahvil getirilerindeki zayıflama nedeniyle olmuştu. Gümüşte de 21 dolar seviyeleri test edilmişti. Ancak şu anda 18,39 seviyesinde olduğunu söyleyebilirim. Enerji tarafında ise ham petrol 85,66, Brent petrol ise 93,27 dolar seviyesinde olduğunu söyleyebilirim. Bir de dilerseniz döviz kurlarına bakalım. Zaten biraz önce söyledim. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda faiz kararını alacağız. Bunun öncesinde yine dolarda yatay seyir mevcut ama veriye yakın bir hareketlenme gerçekleşebileceğini düşünüyoruz. Zaten bir günlük zaman dilimi içerisinde en çok görmüş olduğu en yüksek seviyesi 18,65. Bu seviyelerin üzerine çıkmayı başarabilir diye düşünülüyor piyasa genelinde. Onun dışında Euro TL kanadında 18,18 seviyesi, Euro dolar paritesi ise 0,97 yine birin altında seyrettiğini söyleyebilirim. Dün zaten Avrupa bölgesinde enflasyon açıklandı. Enflasyon 10,1 olarak geldi. Onun dışında yine İngiltere bölgesinde de enflasyon kararı aldık. Yani dünya genelinde yine oldukça büyük bir enflasyon krizi bizleri karşıladı ve bu enflasyon kolay kolay geçecek gibi görünmüyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Ekonomik takvime zaten biraz önce değinmiştim. Bu gün içerisinde Türkiye saatiyle saat 15.30'da Amerika'da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları alınacak. Bu veriyi de takip etmekte fayda var diye düşünüyoruz. Biraz önce de 5 kitapta değindiğim gibi Fed'in imalat endeksi de açıklanacak saat yine 15.30'da. Onun dışında konutlarla, konut satışlarıyla alakalı yine ABD tarafında verileri alıyor olacağız diyelim. Dilerseniz bir de kripto tarafına göz atalım. Korku ve açgözlülük endeksi 23'te dünle aynı aşırı korku bölgesinde. Zaten kripto para piyasası biliyorsunuz ki yaklaşık 1-1,5 aydır yatay bir kanalda dar bir bantta fiyatlandığını belirtiyorum sizlere. Onun dışında yine market hacmine baktığımızda, piyasa değerine baktığımızda 1 trilyon doların altında. Bitcoin dominansı ve Ethereum dominansı dünün aynısı. Bitcoin 39.9, Ethereum ise 17.2 piyasa hakimiyeti olduğunu söyleyebilirim.
Bir de dilerseniz sizlerle beraber DyorEX kripto para borsasında fiyatlanan kripto paraların son fiyatlarına bakalım. Şimdi Bitcoin yine 19.000 doların üzerinde fiyatlanıyor. 19.137 dolar seviyesinde. Ethereum'da 1300 doların altına bir sarkma mevcut. 1300 doların üzerinde bir türlü sağlam duruş sergileyemiyor Ethereum tarafı. Önemli Metaverse coinlerinden The Sandbox 0.73, meme coinlerden önemli olanı Shiba Inu biliyorsunuz ki o da bir günlük zaman dilimi içerisinde %0.60'lık bir geri çekilme yaşamış olduğunu belirtebilirim. Zaten biraz sonra da teknik görünümüne değiniyor olacağız. Şimdi bir haber gelişmelerine göz atalım hem kripto tarafında hem de dünya genelinde. Öncelikle son dakika bir haberini aldık. 40 milyon dolarlık kripto paraya yurt içinde el koyuldu. Bu da Ankara Cumhuriyet Başsavcılığında yapılan soruşturmayla beraber 46 kişi bu soruşturma sonrasında gözaltı kararı verildi ve 40 milyon dolarlık bir kripto yani Bitcoin varlığından söz ediyoruz. Şimdi baktığımızda hesaplarında toplanan paralar Halil Falyalı, onun eşi ve kumarhane yöneticisi gibi kişilerin de aralarında bulunduğu suç örgütüne ait kripto varlıkların hesaplarına gönderdiklerini belirttiler. Yani kısacası kara para aklamayla alakalı kumardaki paraları kara para yoluyla aklamaya çalışıyorlar kripto tarafında. Zaten ABD tarafı da bunun önüne geçmek için bir regülasyon sürecinde, keza bizim ülkemiz de aynı şekilde kripto paralara regülasyon sürecini dahil etmek istiyor. Ha geldi ha gelecek tarzında bakıyoruz biz bu regülasyona ama bunlar oldukça önemli. Sonuçta kripto paraların kullanım amacı bu değil. O sebepten dolayı blockchain teknolojisini bir miktarda kötüleyen davranışlar olduğunu belirtebilirim. Şimdi önemli haberlerimizden birisi dün Tesla'nın açıklanan bilançosu. Biliyorsunuz ki teknoloji devi Tesla araç satıyor, elektronik araçlar satıyor ve kurucusu, yöneticisi Elon Musk. Elon Musk geçtiğimiz sene oldukça Bitcoin ve Dogecoin'de, hatta genel kripto para piyasası için oldukça önemli bir isimdi. Attığı bir tweette zaten bir coin hemen pump veya dump olayları gerçekleşebiliyordu. Bu senenin başı itibariyle sanırım yanlış hatırlamıyorsam Şubat ayı itibariyle Bitcoin alımı gerçekleştireceğini duyurmuştu. Ardından 15 milyon dolarlık bir Bitcoin alımı gerçekleştirmişlerdi. Ancak düşen piyasanın ardından şirket de zarar etti ve biliyorsunuz ki araç satışlarına da her ne kadar elektronik de olsa bir zarar söz konusu.
Çünkü hani gerekli parçalar hem savaş dolayısıyla hem de farklı nedenlerden dolayı temin edilemiyor. Bu sebepten dolayı şirkette de hem kripto tarafında hem de kendi içsel taraflarında bir zarar söz konusuydu ve Bitcoin'lerin 1-2 ay önce Bitcoin'lerin %75'inin satışını gerçekleştirdi. Elon Musk ve yaptığı açıklamada tekrardan Bitcoin alımlarına devam edeceğiz. Ancak şu an içerisinde Dogecoin'lerle alakalı herhangi bir satış gerçekleşmedi bildirisini yayınlamıştı resmi Twitter hesabında. Şimdi baktığımızda dün gelen hisseye ne bir Bitcoin girişi var ne bir Bitcoin çıkışı var. Yani ne almışlar ne satmışlar gözüyle bakıyoruz. Çünkü Elon Musk hani alacaklarına devam etmişti. Alacaklarına devam edeceklerini söylemişti ama herhangi bir giriş çıkış gözlemlenmedi. Onun haricinde baktığımızda şimdi araç satışlarıyla alakalı hem üretim tarafında hem de teminat tarafında biraz sorun yaşadılar. Bu sebepten dolayı beklentiden düşük bir bilanço açıklandı. Ardından da hissesi, Tesla'nın hissesi %7 oranında bir değer kaybı gerçekleştirdi diyebiliriz. Bunun haricinde zaten yine bilançolarını takip edeceğimiz çok güzel yurt dışı ve yurt içi hisseler olabilir diye söyleyeyim en sonunda. Bunun dışında ise Avrupa Birliği Bitcoin'i enerji planı dahilinde değerlendireceğini açıklamıştı. Dün gelen haberle beraber. Zaten biliyorsunuz ki dünya genelinde bir enerji krizi var ve bu enerji krizini en hafif nasıl atlatabiliriz gözüyle bakıyorlar yöneticiler. Bu sebepten dolayı da Bitcoin ve aslında diğer kripto paralarda çok fazla enerji tükettiği biliniyor. Şöyle ki Ethereum Merge'ünden sonra biliyorsunuz ki Proof of Work hisse kanıtından, iş kanıtından Proof of Stake hisse kanıtına geçiş sağlanmıştı. O da şu şekilde, ya bunun amacı da şuydu aslında. Tüketilen yüksek enerjiyi minimuma indirme amaçlıydı. Bunu Bitcoin'e entegre etmeye çalışıyor. AB tarafı, Avrupa Birliği tarafı. O sebepten dolayı da bununla alakalı bir proje yürüteceklerini açıkladılar. Bir diğer haber gelişmemize de göz atalım isterseniz. Şimdi Mango Markets biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde yine bir hırsızlığa, saldırıya uğrayan bir kripto para birimiydi. DeFi alanında zaten böyle bir saldırı gerçekleşti. Şimdi baktığımızda gerçekten büyük kayıplar oluyor. BNB coin'de gerçekleşti. Onun dışında farklı coin'lerde de son bir aylık süreç içerisinde hırsızlıklar oldu ve gerçekten büyük miktarlarda paralar çalındı Yatırımcılardan ağ üzerinden. Şimdi Mango Markets yaşanan 114 milyon dolarlık saldırının ardından yatırımcılara geri ödemeyi yani zararlarını karşılamaya çalışacaklarını belirttiler. Bir diğer haberimize baktığımızda da Luna biliyorsunuz ki bu senenin başında patlak vermişti. Herkes Luna'ya hiçbir şey olmaz gibi açıklamalar yapıyordu. Sonrasında o olayları biliyorsunuz zaten dolarla eşleştirebilmek için nakit yani likiditelerini azalttılar. İşte Bitcoin ile alakalı bir problemler yaşandı vesaire. Bununla alakalı kripto paralarda bir spekülasyon hareketi gözlemledikleri için Güney Kore hükümeti o sebepten dolayı kurucusu Do Kwon'a biliyorsunuz ki dava açmıştı ve yurt dışına çıkış kararı, yurt dışına çıkış yasağı getirmişti. Ve Luna yatırımcıları gerçekten oldukça büyük zararlarda şu anda. O sebepten dolayı yaratıcısını bulmak için bir araya geldi açıklaması, bir haberi bizlerle paylaşıldı. Zaten yaratıcı Interpol eşliğinde aranıyor ama kendisi de ben şu an evde kod yazıyorum, yurt dışına çıkmam gibi bir durum söz konusu değil, beni kimse merak etmesin tarzında bir açıklama gerçekleştirmişti. Şimdi son olarak bir de kripto paralarda teknik görünüme göz atalım. Zaten söylediğim gibi Bitcoin'de ve diğer altcoin'lerde hemen hemen hepsinde bazı tabii ki ayrışanlar oluyor. Yatay kanalda fiyatlama gerçekleştiriliyor. Zayıf bir seyir seyrediliyor. Bitcoin şu anda 20 günlük hareketli ortalamasının altında seyrediyor. Dün gün içerisinde 18.900 seviyelerini gördü. Ardından tekrardan alımlar gerçekleşti bir miktarda. Şimdi Bitcoin tarafında öncelikle bizim 19.000'in üzerinde bir sabit kalmamız gerekiyor. Bir aşağı yönümüzü çevirmememiz gerekiyor. Ardından ise 19.500 ve neredeyse 20.000, 22.000 dolar seviyeleri yukarı yönlü sağlıklı fiyatlamalarda bizler için oldukça önemli. Önümüzdeki ay içerisinde yaklaşık 15 gün sonra faiz kararını alacağız. ABD tarafında yine geçtiğimiz ay faiz kararı gibi 22.800 bandına kadar belki yükselebilir. Büyük ihtimalle yükselebilir diye düşünülüyor piyasa tarafından. Ardından da tekrardan geri çekilme yaşanabilir Bitcoin tarafında. Tabii ki bu kesin bir şey değil. Bir önceki yapmış olduğu fiyat hareketine bağlı olarak bunu söylüyorum. Aşağı yönlü hareketlerde ise biz dip seviyemiz Haziran ayında görmüş olduğu 17.600 dolar seviyeleri. Bunun altına kırılım gelirse 15.000'lere kadar bir yolculuk başlayabilir Bitcoin tarafında.
Ethereum'da da yine aynı şekilde Ethereum zaten merge'den sonra bir türlü kendini toparlayamadı ve Ağustos ayında görmüş olduğu 2000 dolar seviyelerinin yanına yaklaşamadı. Yaklaşık bir aylık süreç içerisinde 1400 doları bile göremeyen en önemli altcoin'lerden birisi 20 günlük hareketli ortalamasının da altında seyrediyor. Yukarı yönlü pozitif fiyatlamalar için bizim 1400 doların üzerinde kapanış gerçekleştirmemize ihtiyacımız var. Ardından ise hem 1600 dolar seviyeleri hem de 1800 dolar seviyeleri test edilebilir ama kısa vadede bu çok negatif bir söylem olabilir. Aşağı yönlü hareketlerde ise bizim en son görmüş olduğu dip seviyeleri olan 1180 doların altını kırmasıyla beraber 1000 dolarlara kadar bir yolculuk, hızlı bir satış baskısı gelecektir Ethereum tarafında. Zaten kripto paralarda yukarı yönlü hareketler, yani Ağustos ayı içerisinde yapmış olduğu fiyatlamalar şu an için asla beklenmiyor. Çünkü ABD'de oldukça büyük bir baskılama söz konusu. Dilerseniz bir de Polygon Matic'e bakalım. Matic dün gün içerisinde en yüksek seviyeleri 0.88'e kadar yükselmiş. Ardından 20 günlük hareketli ortalamasının ve önemli bir destek noktasının altına kırılım gerçekleşti ve 0.84'ün altı kırıldı. Bizim bir sonraki bekleyeceğimiz seviyeler olan, tabi bu direncin tekrardan destek haline çevirmemesi halinde aşağı yönlü hareketlerde 0.72'lere kadar bir satış baskısı gelebilir. Ancak tam tersi bir önceki dün görmüş olduğu seviyeleri de tekrar görebilir. Zaten baktığımızda yine 11 Eylül'de, yani yaklaşık bir aydan fazla bir süre önce 0.94 seviyelerini görmüştü maksimum Polygon Matic tarafı. O yüzden çok pozitif bir gelişme söyleyemeyeceğim. Çünkü mesela burada da fiyatlamalara baktığınızda evet ayrışan coinler var ancak genel itibariyle pozitif bir tablo var bizlerle. Bir de Chiliz'e bakalım isterseniz. Chiliz zaten yaptığı anlaşmalarla adından oldukça söz ettirdi. Fiyatlamalarını gerçekleştirdi ve piyasayla beraber aynı bir korelasyonla beraber düşüş sergiledi. Şimdi 20 günlük hareketli ortalamasının ve Bollinger alt bandında seyrettiğini görüyoruz Chiliz tarafının. Aşağı yönlü kırılımlarda öncelikle 0.16'nın kaybedilmesiyle beraber 0.13'lere kadar bir geri çekilme, bir kayıp söz konusu olacaktır. Ancak tam tersi yukarı yönlü hareketler için bizim sağlıklı bir yükseliş için beklememiz gereken seviyeler 0.20 ve sonrasında en son yaklaşık bir ay önce görmüş olduğu 0.23 bandının üzerinde bir fiyatlamaya ihtiyacımız var Chiliz tarafında.
Bir de son olarak adaya değinelim isterseniz. Ada geçtiğimiz ay Vasil Hard Fork güncellemesi gerçekleşti ve ekosisteminde oldukça büyük değişiklikler bekleniyor ada tarafında. Tabii ki bununla beraber kalmıyor. Farklı güncellemeler de getirmeye çalışıyorlar yöneticileri ve kurucuları tarafından. Ancak adaya baktığımızda zaten bu güncelleme çok uzun bir süredir bekleniyordu. Ertelendi sürekli olarak, sonrasında gerçekleşti ama oldukça büyük bir etki yaratmadı Ethereum gibi. Neden? Çünkü düşen bir piyasa var. Biz bir ayı sezonundayız. Boğa sezonunda değiliz. O yüzden çok büyük bir fiyat hareketleri, çok büyük bir oran değişimi göremeyiz, bekleyemeyiz. Şimdi ada tarafında bu en son görmüş olduğu, bugün içerisinde görmüş olduğu 0.34 seviyesinin kaybedilmesiyle beraber 0.30'lara kadar bir yolculuk başlayabilir. Tam tersi ise bizim 20 günlük hareketli ortalaması, yani yaklaşık olarak 0.36'nın 37'nin üzerine aşılmasıyla beraber 0.40'lara kadar bir tepki alımı gelebilir ada tarafında. Güne dair önemli gelişmeleri sizlere aktarmaya çalıştım. Biliyorsunuz ki yarın Barış Soydan'la beraber yine piyasayı değerlendiriyor olacağız. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
DyorEX nedir? Dior Own Research ve Exchange kelimelerinin kısaltmasının bir araya gelmesiyle oluşan bir kripto para borsasıdır. Her bir yatırımcısının kazanç elde etmesini amaçlayan DyorEX Kripto Para Borsası vermiş oldukları 22 konuluk webinar eğitimleri, 7/24 canlı destek hattı ve alanında uzman yatırım mentörleriyle kullanıcıların daha bilinçli yatırım yapmalarını amaçlamaktadır. Peki neden DyorEX Kripto Para Borsası? Sizce bir kripto para borsasının güvenilir olması yeterli mi? Borsanıza 7/24 ulaşım sağlayabiliyor musunuz?
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan arıyorum sizleri. Arzu ben. Nasılsınız?
Finansal okuryazarlığınızı geliştiriyor mu?
Fibonacci düzeltmesini aldığımda şöyle soldan tutup sağ
Piyasadaki gelişmelerden sizi haberdar ediyor mu?
Merhabalar, ben Özge. Bugün sizlerle gündemdeki haberleri incelemek istiyorum. Sonrasında da
Piyasa hakimiyetinizi taze tutuyor mu?
Ahmet Bey, sizleri DyorEX Kripto Para Borsası'ndan arıyorum. Yatırım mentörünüz Bünyamin ben. Nasılsınız?
Bunlara ek olarak bilinçli yatırım yapabilmeniz için sizlere ne gibi ayrıcalıklar sunuyor? Bitcoin, Ethereum ve onlarca kripto para birimi ile dijital varlık dünyasında yerinizi alın. DyorEX, herkes için kripto.